Yepyeni bir PUBG bölümünde daha birlikte olmak koşuluyla. Evet.
Haydi bakalım.
Çok uzun bir aradan sonra sizleri karşınızda görmekten mutluyuz.
Adam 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 var mı var mı var mı bilmiyorum.
Adam göremedim.
Hayır, adam yok. No.
Adam nasıl olmaz ya?
DP var, aldım. Sana bırakmadım bu sefer, aldım.
Oo. Ben iki tane PL aldım. 100 kurşun. Önüme geleni çiğnerim yani.
Oo. Bayağı kurşun var onun ya, doğru söylüyorsun. İyi silah o.
Gerçi M416 almışım. Atı kurşun ya.
Onun da şeyi güzel abi, yani o ateş gücü.
Burasını aldım.
Oo.
Spice Girls varmış var. Gel.
Ne?
Spice Girls.
<laughs>
Söyleyemiyorum. Spice Girls. Nefesim takılıyor.
Aynen.
Gel Spice Girls al buradan.
<laughs>
Yoksa ben boğulacağım şimdi.
Sen söylemeye devam edeceksen ben onu almam.
<laughs>
Ben onu almam.
Gördüm gördüm, kahverengi çatı.
Hangi?
Kahverengi arka. Aa, vuramadım. Bir tane bile vuramadım.
Sola da biri gitti. Dikkat et. Sola da biri gitti. Bu tarafa da biri gitti.
Marked a location.
Biraz tepeye çıkıyorum. Merkez çatı yapabilir belki o adam.
Marked a location.
Buraya girdi, buraya girdi. Buraya girdi senin adam.
Tamam. Hoppa! Yapma bunu. Şey, merkezin arkasından.
Nereden aldın?
Başka birine sıkıyordu ama.
Elim alıştı, tamam, sıkıntım yok. Şurada bir yerde adama sıkıyordu.
Watch out!
Sağımdan ses aldım. Nerede?
Ne?
Sağdan geliyor. Kaskı var. Bot gibi bir şey.
Nerede?
Kaskı 3 seviye. Şurada 4 kişi.
Watch out!
Vurabiliyorsan vur. Vuruyormuş. Hayır, sağdan vuruyorsun. Hayır hayır hayır. Arkasına geç bir şeyin. Bu Mısra bu tarafa, bu tarafa, hayır.
Nereden vuruyor? Nereden vurdu?
Midshine'dan. Çok arkada.
Neresinden?
Midshine'ın da arkasında. Al o zaman.
Göremedim ben onu.
Marked a location.
Mısra'yı kaybettim.
Sana mı sıkıyor?
Evet. Kayanın arkasında bana sıkıyor. İki kafa yedi. İkinci kafayı yedi daha. Bu kayanın arkasında. Bir daha çıkmaya cesaret eder mi bilmiyorum.
Watch out!
Sağdakileri de bir kişi aldım orada. Sağ dağ tepesinde. Beni görebilir ama buradan. Ben seni gördüm. Köşedesin.
Göremiyorum.
Bak burada 4 kişi var.
Watch out!
Oo. Canı hemen ön tarafta.
Nereden sıkıyor?
Gördün mü adamı?
Mitchell en sağ üst pencerede vardı.
Midshine direkt yok.
Şurada.
Marked a location.
Sol tarafta da bizde de var. Soldaki kahverenginin solunda. Hemen karşıdaki kahverenginin solunda.
Arabamız var mı?
Evet.
Oo hayır hayır. Sıkıştım. Beni nereden gördü bilmiyorum.
Geldi burada.
Aldı beni.
Bir can basıyorum, sana geleceğim.
Tamam, karşımda adam, sakin, sıkıntı yok. Sis at sis. Geldi geldi geldi. Aşağı iniyor senin bayılttığın. Hayır hayır hayır. Sis atmadan gelme. Sola geçin. Biraz daha sola geç istersen.
Sıkıntı yok.
Kaçıyorum ben buradan.
Arkaya.
Cam basıp kaçıyorum.
Can bas ama. Evet. Var mı kitin?
Tamam, var var.
Arkadayım.
Geldim.
Arabaya gel.
Geliyorum. Birazdan görüşürüz. Adam da gördüm. Vuruyorum.
Sıkacaksın mı?
Vuracağım.
Tamam.
Bekliyorum. Tam durduğu an vuracağım. 3 seviye kaskı varmış. Önümüzde bir yerde adam, haberin olsun. Kulübedeydi en son. Önümdeki büyük kayanın arkasında. Birini aldım. Sen neredekini aldın?
Bu ne? Kulübenin içindekini mi aldın?
Hayır. Ön kayaya gidiyorum büyük.
Kulübenin içindekini alıyordum az kalsın.
Kulübenin içinde var mı şu an?
Önde yere yatmış, hiç canı yok.
Watch out!
Aldım onu.
Heh. Tamam.
Başka adam.
Yok. En solda var. Şurada.
Tamam.
Watch out!
Dön dön dön. Seni alayım da yoksa olmaz.
Alan dışı, alan dışı.
Vurayım mı? Aa,
Vur vur. Alan dışı. Vur onu.
alan içi şu an, alan içi.
Açıkta.
Şeyde. Adı neydi onun? Harabede.
Tamam.
Alan karşıda yalnız.
Solda adam var. Alan karşıda. Önümüzde tepe var.
38 saniyemiz var. Tepeden gideceğiz. Eyvah.
Sağdan açıldım.
Tepeyi alırsak oyun bizim. Yalnız kulaklığım şarjı bitiyor, dikkat edin.
Tamam. İkili sağımda. Bir kişi. Bir baygın. Bir ölü. Soldaki. Arkadan atladı soldaki, dikkat et. Arkamızda bir kişi var sol arkada. Bana geldi.
Aldım onu. Helal.